Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da elmas harcama yapıyoruz. Mistik mağazaya girelim ilk önce. Buradan ilk önce şunu almak istiyorum. Satın al. Şundan onu alacağım. Şunu alıyorum. Ve Royal Pass. Arkadaşlar Royal Pass açtık. Buradan alalım on tane. Ay iki tane alabiliyormuşuz. Şundan da alalım. Bundan. Arkadaşlar bayağı bir sandığımız oldu. Ve bize eşyalar verecek. Avuk verdi, çanta verdi. Bu kadar. Bir de sandık açalım. Ro- Ronaldo kutusu aç- açalım arkadaşlar. Ronaldo. Ronaldo. Aa, Cristiano Ronaldo çıktı. Baba Ronaldo çıktı.
Ne?
Evet, Ronaldo çıktı.
Ciddi misin?
Valla. <laughs>
Çok istiyordu ya onu.
Hem de iki tane.
Nasıl yani?
İki tane.
O bir tane daha setini verecek galiba. Hadi be.
Parçalayabiliyorsun değil mi?
Evet, parçaladı zaten. Arkadaşlar çok sevindim ve bir tane kız karakteri verdi.
Mükemmel.
Bir tane daha karakter verdi kalıcı. Hepsi kalıcı. Arkadaşlar Ronaldo'nun özelliği çok güzel, çok istiyordum. Hihihihi. Şundan kaç tane çevirebiliyoruz?
Sonunda çıkarttın ha Ronaldo'yu.
Evet. Oo. Bir sürü sandım var bir de yirmi tane sandık var, yirmi.
İstediklerini çıkar onu.
Onu açıyorum şimdi. Hadi be. Arkadaşlar. Neyse çok güzel oldu. Başka yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.